Merhaba, ben Hanife Tayyareci. Sizlere yazarlığını benim yaptığım, illüstrasyonlarını Yağmur Bayhanlı'nın, seri editörlüğünü Esra Pülümer Bardak'ın yaptığı Gri ve Beyaz ile Sanata Kuş Bakışı masalını anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Günlerden her gün gibiydi. Kocaman binalar, kalabalık yollar ve sürekli bir yerlere yetişmeye çalışan insanlar vardı. Gri ve beyaz şehirde binaların arasında çok yakın iki arkadaş. İşte bakın, gri ve beyaz burada. Yalnız biraz mutsuz görünüyorlar. Etrafı izliyorlar. Neden mutsuzlar acaba? İnsanlar da sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Sanırım onlar da mutsuz. Gri ve beyaz her gün elektrik tellerini tüneyip kendilerine yiyecek getiren yaşlı çiftin gelmesini beklerken daha güzel bir şehrin hayalini kuruyorlardı. Demek bu yüzden mutsuzlar. Daha güzel bir şehrin hayalini kuruyorlar. Onlar için daha güzel olabilmesi daha çok yeşil demek. Daha çok yeşil, daha çok çocuk, oyun parkları, çiçekler, tertemiz bir gökyüzü. Ne kadar da güzel hayal kuruyorlar. Hayali bile onları çok mutlu etmiş gibi görünüyor. Onların hayaline bakarken ben de çok mutlu oldum. Hayal kurarken çocukların neşeli seslerini duydular. Merak içinde onlara doğru uçup en yakın ağaca kondular. Bu kadar çok çocuk şu koskocaman binanın bahçesinde ne yapıyorlar acaba? Sarı taşlı binaya girmek için neden heyecanla bekliyorlar? Gri ve beyazı fark eden iki tane çocuk var burada. Onları gösteriyorlar. Sanırım kuşları çok seven iki çocuk bunlar. Bakın, çocuklar çok mutlu, heyecanlılar. İçeriye girmek için bekliyorlar. Daha yakından bakmak için cesaret toplayıp neşeli çocukların yanlarına indiler ve kendilerini bir anda kalabalığın içinde buldular. Çocukların ayaklarının arasında panik içinde koşuyorlardı. Kimse üstlerine basmasın diye büyük çaba sarf ederken aniden kendilerini binanın içinde buldular.
O da ne diye düşündü Beyaz ve Gri. Duvarda birçok pencere vardı ve adeta her pencere ayrı bir dünyaya açılıyordu. Kimsenin fark etmediğini anlayınca içeride gezmeye başladılar. Rengarenk pencereler onları çok etkilemişti. Nasıl da şaşkın şaşkın bakıyorlar. Rengarenk pencereler, hepsi de farklı farklı yerlere açılıyor. Bunlar da ne? Çok şaşırmış gibiler. Gezinmeye devam ederken Beyaz birdenbire yemekten çok keyif aldığı karpuzları gördü. Sevinçle karpuzlara doğru uçtu ve tam bir ısırık alacaktı ki aslında onların gerçek olmadıklarını anladı. Aa, bakın nasıl da ısırmaya çalışıyor. Aa, senin adına çok üzüldüm Beyaz. Beyaz şaşırıp baka kaldı. Gri yanına gelip iyi misin diye sordu. İyiyim de bunlar nasıl bu kadar sahici olabilir diye düşünüyor. Acaba bunlar nasıl bu kadar sahici olmuş olabilir? Gri merak içinde gezinmeye devam etti. Bu bir rüya olmalıydı. Bütün bu heyecan Gri'nin daha da acıkmasına neden olmuştu. Karşı odada yaşlı çifte benzer birilerini görünce hızlıca yanlarına uçtu. Her zaman yaptığı gibi teyzenin omzuna kondu. Tık tık diye gagaladı. Ama hiç karşılık alamadı. Beyaz, bunlar da belki karpuzlar gibi gerçek değildir dedi. Bakın nasıl da omzuna girmiş, tık tık yapıyor. Beyazın bir de aklı karıştı galiba. Bunlar da nasıl oluyor, niye bize cevap vermiyorlar diye düşünüyor. Ne olduğunu anlayamadıkları için ikisi de şaşkındı. Çocuklar yerde oturmuş eğleniyorlardı. Cesaretlerini topladılar ve onların yanlarına gittiler. Bir çocuk arkadaşına "Sergi salonundaki resim ne güzel değil mi?" deyince gördükleri pencerelerin aslında resim olduğunu anladılar. Çocuklar birbiriyle burada sohbet ediyorlar. Burada çok güzel resimler var. Gökkuşağı, çiçekler, deniz ve kaplumbağa. Ne kadar da güzel resimler yapmışlar. Gri ve beyaz dostlarımız da onları dinliyor.
Diğer odada bir grup çocuk daha vardı. Onlar renkli çamurlar, tel, karton ve köpük gibi malzemelerle harika şeyler üretiyorlardı. Gri gördüğü yaşlı çifte çocukların heykel dediğini duydu. Kendi de bir heykel yapmak istiyordu. Acaba ne yapmak istiyor dersiniz? Bakın, rengarenk heykeller. Rengarenk, çok güzel. Gri de onlara imrenerek bakıyor. Ne dersiniz? Belki de o da bir heykel yapacak. Gri çocukların sanatsal çalışmalarına katılabilmek için kendilerinin de bir şeyler getirmeleri gerektiğini düşündü. Bu fikrini Beyaz'la paylaştı. Çocukların yanından uzaklaşıp bahçede bir şeyler aradılar. Sonunda ağızlarında bir ağaç dalı ve bir kozalak ile geri döndüler. Hemen çocukların arasına katılan Beyaz tüylerini boyalara çoktan bulamıştı bile. Çocuklarla beraber resim yapıyordu. Tüyleri rengarenk olmuş. Çocuklar da Beyaz'la beraber resim yapabildiği için çok mutlu görünüyorlar. Gri ise kozalağı kullanarak modellik yapıyordu. Çocuklar ve Gri bu durumdan çok keyif alıyorlardı. Gri çamurla oynarken aklına halen aç olduğu geldi. Yaşlı çiftin yemek vermek için onları dışarıda beklediğini hatırladı. Modellik yapmak mı? Kozalağı kafasında tutup ne kadar da güzel modellik yapıyor Gri. Çocuklar da çok eğleniyor gibi. Hemen Beyaz'ın yanına gitti. Beyaz'ın aklında yaşlı çift için güzel bir fikir vardı. Burada aç olan Gri'yi görüyoruz. Acaba Beyaz nasıl bir fikir bulmuştu yaşlı çift için? Gri ve Beyaz çocuklarla birlikte yaşlı çifte bir sürpriz hazırladılar. Sonra da onu boyadılar. Kendileriyle gurur duyan Beyaz ve Gri bu yaptıkları hediyeyi yaşlı çifte vermek için sabırsızlanıyorlardı. Yaşlı çifte çok güzel bir şey yapmışlar. Bakın, getirdikleri ağaç dalları ve kozalakla bir güvercin yapmışlar. Çocuklarla beraber hem de. Çocuklar ne kadar da mutlu. Hep beraber bir şeyler üretiyorlar. Aferin size.
Binadan çıktıklarında her şeyin gözlerine daha güzel göründüğünü fark ettiler. Çocuklar sanatla dokundukları her şeyi güzelleştiriyordu. Gerçekten de öyle. Dışarısı çok güzel görünüyor. İlk başta renksiz, bir yerlere yetişmeye çalışan insanlar vardı sadece. Oysa şimdi rengarenk bir bahçe, uçurtma uçuran çocuklar, bisiklet sürenler, masmavi bir gökyüzü ve etrafı boyayan çocuklar var. Bakın burada duvarları boyuyorlar. Burada sohbet ediyorlar. Ve burada ise çocuklarla beraber yaptıkları heykel var. Ne kadar da güzel olmuş. Yaşlı çift hediyeyi alınca çok şaşırmış ve bir o kadar da sevinmişti. Gri ve beyaz yemeklerini yerken yaşlı çift de çocukların ne kadar güzel bir şey yaptıklarının farkına varıp belki biz de hayatımızda sanata yer açmalıyız dediler. Bakın hediyeleri de yanlarında duruyor. Beraber konuşuyorlar şimdi. Ne dersiniz? Herkes hayatında sanata yer açmalı, öyle değil mi? Yaşlı çift burada güvercinlere de yemeklerini vermişler. Üstleri boya, biraz ağaç dalı ve yaprakla yorgun bir şekilde ama mutlu yemeklerini yiyorlar. Hikayemiz burada sona eriyor. Bu hikayede sanatın dünyayı ne kadar güzelleştirdiğini ve sanatın birbirimizle paylaştıkça ne kadar mutlu olabileceğimizi gördük. Hayatımızdan, evimizden ve dünyamızdan sanat hiçbir zaman eksik olmasın. Sanat görebildiğimiz, bakabildiğimiz her yerdedir. Bir taştan, bir su damlasından ya da bir yapraktan bile sanat, eğlence ve renk çıkartabiliriz. Hiçbir zaman unutmayın, bakabildiğiniz ve görebildiğiniz her yerde sanat vardır. Hoşça kalın.